Evet. Kapalı bir pazar sabahı. Sazlıbosna'da turna balığını yakalamaya çıkmış durumdayız. Kaptanımız Mustafa <laughs> küreye asılırken Celal Keklik de bir yandan Arap Celal namı değer, bir yandan oltayı sallamakla meşgul.
Balık yakalamaya geldik ama bol bol kürek çekiyoruz bugün.
Evet.
Balık çekeceğimizi kürek çekiyoruz maşallah be.
<laughs> Artık kol kası yaptı artık Mustafa abi.
Vücut geliştirme şampiyonlarına katılacağım. Durum onu gösteriyor.
İşte yem balığımız.
Yakından göster abi, yakından.
Silikon.
Bak abi neler kullanıyoruz ama bana mısın demiyor. Çekiyor musun?
3 ayrı oltada da 3 ayrı silikon.
Hı?
Evet.
İşte her şeyi kullanıyoruz ama yok.
Aynen.
Bir de şunu göstereyim.
Evet.
Şöyle bir de balığımız var. Bir yem de burada var. Onu da yakından gösterelim. Getir abi, indir aşağıya.
İşte rengarenk yemleri kullanıyoruz ama hiçbiri kâr etmiyor.
Bir de suda çek abi. Suda görüntüsünü çek.
Uçsuz bucaksız Sazlıbosna Gölü'nde.
Evet. İşte.
Her tarafı çek. Ağaçları <laughs> dolu yaprağı. Evet, küreklere asılalım abi.
İsterdik ki bu video kaydında bir tane turnayı çekerken görüntüleyelim.
İnşallah yakalarsak o da olacak.
Evet.
Kıyı göster. Alemcileri bizim.
Alemciler tam görünmüyor.
<laughs> Nargilecileri. Adam.